Mehmet, neler keşfediyorsun yine?
Ha?
Neler keşfediyorsun?
Biraderin oran suyu patlamış. İmkanı olsa buradan onu körleyip daha sonra tamir edeceğiz.
Evet. Burası aşağıki evin önü bizim abimle. Buraya böyle su patlamış. Ta yola kadar inmiş su. Baski'ye haber verdik ama bahçe içinde diye aynen müdahale etmediler.
Avlu içinde olduğu için müdahale etmediler.
O yüzden şimdi bakın. Hı hı. Şimdi Mehmet geçici olarak buradan bizden ayrılan boruya kapatacak. Sonra içerisi kuruyunca, çünkü çok su var, göl gibi olmuş. Hı hı. İçerileri falan göstereceğim şimdi size. Şimdi yolda yani aynı kış günü gibi su göl. Şöyle arkadaşlar, buradan su şu şekil. Artık bu suyu buradan bir şeyler yapmamız gerekiyor. O yüzden bakın başladık bir şeyler yapalım diye. Mehmet elinden geldiğince bir şeyler halledecek. Burada duran olmadığı için arkadaşlar burası ev filan eski, durulacak halde değil. Daha önce anlatmıştım, biz durmuştuk üç yıl evimizi yapana kadar. Buralar böyle eski damlarımız, ahırlarımız. Şöyle şu şekil. Şimdi suyu göstereceğim size. Bu yeşillikler ondan buralara giremiyor. Şöyle, bu da erik ağacımız. Erik çok güzel. Şöyle çok güzel erikleri var. Kızarmaya döndüler. Şu şekil eriklerimiz. Burası ormanlar alemi gibi. Burada ceviz ağacı var, yemiş ağacı var.
Bir yerlerden girip. Geldin mi Mehmet?
Hey.
Geldin mi? Ne? Su böyle daha fazla ileri gidemiyorum. <laughs> Batarım filan. Bu, bu şekil su dolmuş. Çok akmaya başlamış Mehmet.
Ne?
Çok akmaya başlamış diyorum. İçeriden mi yapacağız?
Anlamadım.
İçeriden mi yapıyorsun, telin dışından mı?
İçeriden hem dışarıdan nasıl yapayım? Birleşimler içeride.
Hmm. Arkadaşlar bak bu şekil akmaya başlamış artık. Bu kadar değildi. Ağaçlarda böyle erikler yüklenince ağırlaştıkça böyle aşağıya iniyorlar. Ağırlık olduğu için. Biz bundan çok yiyoruz. Allah kabul etsin. Herkes gelene de gidene de, çocuklar da gelip topluyorlar kışlık hoşaflarını yapmak için. Biz de hem yiyoruz hem topluyoruz. Herkes yiyor, Allah kabul etsin. Bak şu erik vardı bir tane. O sudan kurudu. Şurada bir tane leylek ağacımız vardı. O da kurudu. Su kuruttu bunları. Bayağı bir buçuk aydır filan, iki aydır filan böyle de. Ama şu on beş gündür filan artık çok akmaya başlamış. Burası havuza dönmüş. Mehmet de orada hallediyor. Komşu da arabayı bizi girişe bırakmış. Böyle bölüm bölüm göstereceğim sonucu. Ha, sen onun üstüne kapak mı yaptıydın öyle?
Ne olur ne olmaz diye dikkatli bir şekilde örtmüştüm daha önce.
Ben şöyle şu tarafa geçeyim. Bu taraftan da şu şekil.
Burada duran olmadığı için bu işler bize kalıyor değil mi?
Yani aslında bunu Hasan'la İbrahim'in yapması lazım ama yer sahibi olarak
Evet. Ya çocuklar da çalışıyorlar ya. Çok vakitleri de olmuyor. Onu elleme Mehmet. Bırak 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 uğraşma.
uğraşma diyorsun da burayı açmadan bu iş olmaz.
Hı. Tamam aç şurayı aç. Ha, o tarafına çok gitme.
Vanayı kapatmam lazım önce. Vanayı kapatmadan suya müdahale edemem ki.
Ya bu kadar ileride değildir. Ya aç bakalım bir üstünü. Orası kalsın.
Tamam yavrum, naylon açılmıyor.
Hayır hayır böyle devri ver diyorum ben.
Toprak bastırdığı için.
İşte o kadar geride değil yani onu demek. Oo, sen teneke filan bir şeyler koymuşsun Mehmet oraya.
E zamanında açıp böyle tedbirli koyarsan şimdi faydası oluyor.
Evet. Aziz Allah ezan okunuyor. Bir yerini acıtırsın çok ağır kaldırma.
Ne yapayım? Kim kaldıracak onu?
Ne bileyim ben.
Estağfurullah. Telefonu.
Hortumu gördüm. Ayağın yanında.
Hani bu mu?
Sol ayağın. Ayağın arkasında.
Ha.
Hı hı.
Bu bizimki.
Bizim kim o?
Hı-hı.
Ha. Ha çaprazda mı ya mı gidiyor öyle o?
Ezan okunuversin. Kapat.
Vanayı buldun Mehmet.
Anayı bulduk. Da anayı bulamadık daha.
Hı. Kapat bakalım onu şimdi.
Kapatmak bir şey değil.
Hı.
Önce buraya ayarlamamız.
Nasıl?
Şimdi kapat, burayı kapattık mı bütün suyu kapatıyoruz hepsini.
E kapat.
Hayır, burayı açmam lazım, hazırlamam lazım önce. Burnu ya da falan güzel açmam lazım.
Hı.
Kapattığımızda hemen halletmemiz lazım.
O zaman ne get şey yapsak lazımsa al gel su, su malzemelerini.
Şöyle. Şimdi şuraları şöyle lazım. Gidem. Bu üç çeyrek herhalde.
Mehmet boruyu bayağı meydana çıkardı.
Başka türlü bizim iş olmaz.
Değil mi?
Evet.
Olsun ya. Ne yapalım?
Şimdi şurayı sökmemiz lazım.
Hı.
Mavi boruyu buradan çıkaracağız.
Ama vanayı kapattın mı?
Kapattım.
Hı. Bizim eve de ha, tamam oradan ya.
Şu anda kapalı.
Tamamen ikisi de kapalı.
Şu anda ikisi de kapalı.
Hı hı.
Bizim ev de kapalı. Burada kapalı.
Olsun.
Vana ileride çünkü.
Olsun olsun. İyi onu vanayı düşünmüşsün oraya. Yaparken zamanında.
Mehmet neler düşünüyor mu?
<laughs> Buna şükür ya.
İmkanlar kısıtlı. Bazı şeyleri istediğimiz gibi yapamıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle çıkarabilecek mi? Kesmeyecek mi?
Bunu çıkaracağız.
Hı.
Yerine bunu takacağız. Hazırladık ya.
Ha, ha, bunu mu hazırladın? Ha, bunu hazırlamış arkadaşlar.
Şey.
Şöyle bir şey.
Şimdi bu bayağı su olacak şimdi tabii.
Su mu olacak?
Bizim eve giden boruda kalan su geri gelecek şimdi.
Oo. Ne yapacağız bunu?
Yapacak bir şey yok.
Ha, şu boru, mavi boru iptal olacak.
Evet.
Ha, sen bu tarafa su gelmesin diye şey yapayım. Kapatma buranın üstünü Mehmet.
Zaten kapalı değildi, görmedin mi?
Hayır hayır hiç kapatma diyor. Dursun gelince onlar boru döşeyecek olurlarsa.
Ay üstüne bir şey düşer, iyi olmaz mı?
Ha, o da var değil mi? Borudaki su gelmeye başladı. Eline dikkat et.
Şimdi bunu hızlı bir şey.
Ha, iyi çok su yokmuş ha.
Kapalı ya vana canım. Vana kapalı olmasa o zaman iş değişir.
Yo, borudaki su gelir dedin ya.
Geliyor işte. Şu anda geliyor borudaki su.
Hı.
Tabii vana da eski olduğu için tam kesiyor mu bilmiyorum da.
Evet.
Şöyle şöyle.
Onu yine takacak mı? Takacak mı?
Tabii canım, bu mecburi.
He.
Bu kelepçe bu.
E bunu nasıl takacak?
Hı?
Bunu.
Bekle şimdi görürsün.
Arkadaşlar şimdilik hallettik. Bu boru boşta kaldı, iptal. Bayağı o yıpranmış. Şöyle buraya da kör tıpa takıldı. Tamam. Birazcık kapatacak Mehmet, kaçak olur mu olmaz mı diye.
Dur bir dakika ya.
Böyle dursun ya.
Dur dur dur. Ne çürük bunlar da kırılıyor öyle.
Hayır, bir hafta falan dursun dediğim, kaçak olmazsa.
Durmayacağız. Duruma göre eğer buranın suyu kesilmezse bizim vanadan daha ileride yoldan tarafta patlama olmuş olabilir. Onun için kapatmadan hemen üstünü örtü vereceğiz. Çöp çöteleri gitmesin diye.
Tamam, ben de öyle düşündüm zaten.
Daha sonra eğer buraların suyu kurursa, temiz, temizlenirse, öbür taraftan kaçak olmadığı belli olursa ondan sonra usulüne uygun şekilde yine açarken kolaylık olacak şekilde kapatırız.
Evet. Kapatırız. Üstlerine de ağırlık koy. Rüzgar.
Hemen hafif hafif şöyle. Naylon da alalım şuradan. Naylon da üzerine güzelce örtelim. Çöp vesaire.
Hadi ellerine sağlık.
En çabuk, en pratik şekilde şu anda hallettik.
Evet.
Eğer bir sorun çıkmazsa şahane.
Aynen öyle bakalım. Şimdilik öyle. İyi Suriye abla, işte suyu halletmeye çalışıyoruz ya. He. He.
Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik. Şimdi bakalım su ne olacak, ne gelecek. Sonuç bilmiyorum. Şu an için hallettik. Ondan sonra erik topladım bahçeden. Hem yeriz belki, belki de hoşaf filan bir şey yaparız. Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Şu an zaten saat altı buçuk gibi filan. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.